Allah'ım sen bir kurban oldum. Allah'ım yarabbim şükür bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hadi bakalım. Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlarım antikalarımız bayağı birikti. Daha burada korlarımız var ama antikaları bir temizleme işlemi yapalım diye düşünüyorum. Elmasımızdan başlayalım. Şöyle 1'de 1'le başladık. Çok severim 1'de 1'le başlamayı ama 3'te 1 oldu mu biraz canım sıkılır. 4'te 2, 5'te 2, 6'da 3. Yarı yarıya gidiyor şu an. Derken oranımız biraz elmas fedası. Elmasın fedası arkadaşlar. Elmas fedası diye geçer. Yapacak hiçbir şey yok. Elmas ama sonradan çok geçti. Ana burada enderi kalmış la. Antikası fulldü herhalde değil mi? Yakut bu durumda. Hadi bakalım Yakut'a bakalım. Yakut'un tabii ki kıymeti, önemi bizim için çok fazla biliyorsunuz. Çünkü o Yakut o yüzden kıymetli ve önemli. Bir şey demek istemiyorum şu an. Anlıyorsunuz. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Siz anlayın. Ben konuşmuyorum. Bir yandan da konuşuyorum. Bir yandan hiç susmuyorum. Bir yandan çok konuşuyorum. Lan ne yaptık lan? Ananı avradını. Allah Allah Allah'ım sen büyüksün. Arkadaşlar şu an bir şey moralimi bozamaz. Şu an bozamaz. Şu an bozamaz yani. Şu an ne yaparsa ya. Yeşimin, Onyx'in, Safir'in takati yetmez moralimi bozmaya. Kor çıkar, diğer kısım kötü gidiyordu ama şu an burası biraz motive etti, ne yalan söyleyeyim. Ellerin hızını görüyor musunuz beyler? YouTube'um. Ellerin hızını görüyorsunuz. Eller alev oldu yani. Bir tane 5'te 5 yakut siparişim var. Efso'da o siparişi veririz. İşte bir van falan alırız kardeşimizden zaten. Çok bir para talebimiz olmaz. Bayağı bir kor çıktı dostlarım. Ben daha kötü düşünüyordum. Hani bunu da söyleyeyim açıkçası. Hiç güzel kalburüstü bir ürün çıkmadı ama işte bol bol sonsuz çıkmış. Efendim bol bol o değerlilerden, vırtlardan, zırtlardan çıkmış. Simya katmanı da çok kötü gitmediği senaryoda bizim için iyi ilerledik. Şöyle Grena'mıza gelelim. Grena'mızda bol bol Grena'mız var. Grenalarımızı da atalım. Grenalarda da yani Grena ile ilgili projem en son. Ama tabii ki olursa güzel olur. Neden olmasın? Bir Miko takmam herhalde. Bir kusursuz Grena. Efsun'u da hiçbir önemi yok. Hani kusursuz geçmiş olması yeterli olur bizim Grena'da. Başka bir talebim olmaz Grena'dan. Grena'da kötü başladı ama biraz morali toparladı derken yine birazcık ayarlı gitti. Yok, ben genel toplamda memnunum hocam. Ben şu an 10x'e de bakalım. 10x'e de bakalım ama ben bir şey demiyorum. Ben genel toplamdan oldukça memnunum. 10x'i de atalım. 10x birazcık yanmaya başladı. Canı sağ olsun 10x'imizin. 5'te 5'te 4'te 4'te başlamıştı. Birazcık yanabilir. 10x'imizin canı sağ olsun diyelim efendim. Şimdi antikalarımız bitti. Efsolarımız, elmasımız bu şekilde. Yakutumuz gerçekten şahane. Bir 6'da 6 dediğim gibi sipariş vardı. Şurada bir 6'da 6 var. Burada bir 6'da 6 var. Başka var mı? Burada bir tane daha var. Hepsi de şey, en güzeli gelmiş. Yeşim siparişi var mı bilmiyorum.
Yeşimler bu şekilde. Safirler bu şekilde. Safir'de bir önemi yok. Grena bu şekilde. Onyx bu şekilde. En iyi Yakut geçmiş maşallah. Antika'da yine buluştuk dostlarım. Her şeyi bitirdik şu an. Finito'nun finitosu. Onur'umun biraz simyaları geldi yani. Onur'dan bir takviye geldi. Onu da belirtmem lazım. Zaten Onur'la birlikte gidiyoruz. Şu an onun simyaları bir tık daha benden iyi durumda ama ona da yeşim lazım. Onyx lazım. Eğer onlardan bir şeyler gelirse onları belki Onur'a şey yaparız. Hallederiz. Bize biliyorsunuz elmas lazım. Elmasla safir lazım. Onur'un elmasla safiri hallettik. Elmas kötü geçmedi. Yakut'um şovuna yine devam ederse, az önceki gibi, bir önceki denediğimiz tur gibi devam ederse çok sevinirim. Yakut'um yine can sıkmıyor diyebiliriz ama herhalde bunu dediğim an değil mi? O can sıkmıyor dediğim anda orada patladık abi. Can sıkmıyor'u demeyecektik. Can sıkmıyor, pek iyi olmadı. Yeşimlerimizi atalım. Yeşim dediğim gibi yeşim projem yok. Elmas safir projem var. Yeşimleri Onur'a yapabiliriz. Güzel bir yeşim gelirse. Miko'da, kusursuzda. Kusursuz'a gider miyiz bilmiyorum. Nasıl olacak? Hani şu an üstleri tahmin edemiyorum. Efsolarımızı bir görelim. Efsolarımızı gördükten sonra bir yol haritası çizeceğiz. Yakutların hepsi fazlalık yani. Yakutları satacağımız için bol bol diğerlerini deneme şansımız olur diye düşünüyorum. Yakut yine çok kötü geçmedi. Diğerleri o kadar önemli değil. Ama ne kadar bol. Şöyle full artı full bir Efso paneli görsek keyifli olur. Safir çok yanıyor. Biraz moral bozmaya başladı. Evet, Safir gerçekten arsız yandı abi. Safir'im yüzümüze tükürdü mü denir. Biraz bir gönül alıyor. Biraz aldı. Gönlümü aldı. 4 tane arka arkayla gönlümü aldı. Bir şey diyemiyorum. Şuralarda güzel geçerse gönlümü alır. Şu geçsin. Geçti güzel. Grena'mız. Bilmiyorum ya Grena'yı. Grena da satılır. Hala misli simya dizerken Grena mesela Onyx'ten ve Safir'den pahalıydı. Şimdi piyasa simyayı emecektir. Misli sessiz olan çarların hepsi misli sete geçeceği için ister istemez hepsini talep edecekler. Bir tek Yakut'lu olmaz. Grena da orada önceliklilerden birisi. O yüzden Grena güzel geçti bu arada. Grena gerçekten güzel geçti. Lafım yok. Onyx'imizi de deniyoruz. Sonra Efso'larda bir yol haritası. Belki takviye, bilmiyorum artık nasıl yapacağız. Bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Yakut'ta Missi'de kalabilirim. Missi Yakut'tan yukarı çıkmayabilirim. Belki de çıkarım. Oraya da net emin değilim. Onyx de fena geçmedi ya. Genel olarak ben çark performansından memnun değilim. Ama dostlarım bu geçme performansından memnunum. Çok fazla kor yaptık. Yaklaşık 8 saat kadar sürdü. Korla çok uğraştık. Şöyle tertemiz kaldı şu an. Antikalar da tertemiz. Ve Efsolar. Elmas bence güzel bir görüntü. Yakut'tan da güzel bir görüntü var. Başka bir 6'da 6 çıkartmış mıyız? Burada bir tane, iki tane daha var 6'da 6. Yeşimlerin 6'da 6'sı matı çöptür diye düşünüyorum. Safirimiz bu şekilde. Grena'mız bu şekilde. Rekor kimde? Grena'da diye görüyorum. Rekor Grena'da dostlarım. En çok Grena geçmiş. Dostlarım geldik en keyifli yere. İnşallah güzel 6'da 6'lar yakalarız. Simyacım.
Misli katmanından sonra neler oldu bilmiyorum ama. Bu arada biraz mislilerim var. Onları 6 aldım. Eski mislileri. Dediğim gibi Onur'dan da gelen ürünler var. Bir şeyler yapacağız. Şöyle 1'de 1'i biliyorsunuz çok severim. 1'de 1 dedim. Bayılırım 1'de 1 demeye. Ama 3'te 3 demeyi de daha çok severdim. Neyse 4'te 2'ye de okeyse herhalde. 5'te 2 biraz kötü. Elmas fedası. Ha, elmas fedası. Elmasımın fedasını anladınız mı? Elmasım feda veriyor yine. Yapması gerekeni yapıyor. Fedasını veriyor. Elmasımın eline sağlık. Feda. Elmasımın fedası var. Aa, burada 6'da 6'ları ayırsaydım keşke. STR Ortsavlar belki satılabilir. Diğerlerinin satılacağını zannetmiyorum. Çift ort STR'ler satılmaz. Hadi bakalım, Yakut'umuz en kıymetlisi, en önemlisi. Elmasımızdan fedası geldi. 1'de 1. 2'de 1. 3'te 1 kötü. 4'te 2. 5'te 3 diyelim. 5'te 2 dedik. 6'da 3 dedik. 7'de 4 güzel. 8'de 5. 9'da 6 galiba. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Onlara en son bakacağız. Yeşimlerimizi atıyoruz. Elmasımın fedası boşa gitmedi. Yeşimler çok arsız kötü başladı herhalde. Biraz toparlıyor mu? Biraz toparladı. Bu da gelse iyi toparlıyordu ama onu bilmiyoruz. Bu arada Yakutlardan yanıp 6'da 6 gelmiş olanlar olabilir. 5'te 5 özür diliyorum. Onlar gitti evet. Şu an düşününce anımsadım. Safir güzel başladı. 3'te 3 ile başladı. 5'te 4, 6'da 5. Çok güzelsin Safir'im. 7'de 5, 8'de 6, 9'da 7, 10'da 8 Safir'im. Safir'im canını yerim. Safir'im çok güzel gitti. Grena'dan kötü bir başlangıç. 3-4'te 0'la berbat bir gidiş. 5'te aldık ilkini, 6'da 2 ile toparlıyor mu? Grena evet. Grena herhalde feda yerimiz Grena oldu dostlarım. Yani Grena'da bir feda oldu. Yapacak bir şey yok. Onyx fedası mı diyeceğiz? Grena biraz kötü yandı. Sağlık olsun. Grena zaten en istemediğimiz simyaydı. Grena da satılır. Hala misli simya dizerken Grena mesela Onyx'ten ve Safir'den pahalıydı. Onyx çok güzel başladı. Çok güzel de devam ediyor. Herhalde evet. Bunu da öğrenmiş olduk. Grena fedası diye bir şey varmış. Grena fedası da Onyx'e yarıyor. Ve çok güzel geçti. Onyx de çok iyi geçti. Elmaslarımıza bakalım. Tamamen bir 6'da 6 güzel fiyata gidecektir. Çift 5 büyü saf en güzeli. Burada bir çift 5 büyülü STR var. Bakacağız. Burada atmalık var. Duvar var. Bu neyi? Beceri hasarı, büyü saf. Çift 5 takarlar artık dostlarım. Herkes çift 5 takar. Bunların hepsi duvar görün. Yakutlarımıza geldik. Bunlar dandiklerimiz. Kekre Yakut'la başladık. STR ort ort. Bu ne? Ha, bu da kekre. İki kekre ile başladık. İki tane 6'da 6 ve 2 kekre. Bu en güzeli. Hoş geldin güzellik. Bu bir duvar daha. Bu da güzel bir tane. Bu da yine kekre. <laughs> Güzel kekre getirmişiz ama iki tane de 6'da 6'mız var. Yeşimlerimize bakıyoruz. Yeşim duvar. Bu da belki duruma göre. Bu da değişken.
Çift TP absorbe bakıyorum. Hiç gelmemiş. Takılırsa bu takılır. Bu fena değil diye düşünüyorum. Diğerleri çok güzel değil. Safir'e geliyoruz. Safir'imiz maşallah çok güzel geçti. Bunların en iyisi şu an serverda en bol olan Sura. Sura, Ninja, Şaman iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bunları kaça atacağım bilmiyorum ama Safir'imize çok efsun gelmemiş. Şaman, Ninja, Sura bir tane dediğim efsun gelmiş. 6'da 6'ları yine o fiyata atarız. Savaşçı, Ninja, Sura da kötü değil. Uyduruyorum. Bunları değerlendireceğiz dostlarım. Grenalarımızın absorbelileri dediğim gibi önemli. Burada bir tane absorbeli var. Burada bir tane daha absorbeli var. 4 tanesi absorbesiz. Üste gideriz diye düşünüyorum. Onyx'lerimiz kıymetli para eder diye düşünüyorum Onyx'ler. Kötüsü, kötü, kötüsü, kötü, kötü, kötü. Blok kritik delici en güzeli. Bayağı Onyx bayağı duvar lan. Ama 400 won çıkartmamız gerekiyordu. Çıkarttık diye düşünüyorum. Dostlarım Yeşim'de bir ilerleme planımız var. Bakalım Onur'la birazcık bir konuşmadan sonunda Yeşim'le başlayalım şeklinde söyledi. Bakalım başlayalım. Bir parlak bize gülümsüyor. Bir tane yanıyor, fre veriyoruz. Böyle geliyor. Herhalde satılmaz diye düşünüyorum. Bir tane daha parlak bize gülümsüyor. Parlaklar duvar. Bu nedir? Bunu bilmiyorum. Peki Terto bize gülümsüyor mu? Oo, bu kötü oldu abi. Bu kötü oldu abi. Bu net kötü oldu. Şu an biraz sinirle böyle bir hamle yapıyorum. Aa, dur lan, benim burada bir parlam daha var. Pardon pardon. Heh. Terto geldi. Bu Terto 6'da 6 ama satılmaz. Bir Miko gelelim lütfen. Miko Yeşim geldi. Miko Yeşim'in geldiği senaryoda arkadaşlar eğer güzelse bunu Onur kardeşime, herhalde Onur'un şanına direkt takarız diye düşünüyorum. Güzel bir Yeşimse o da Ninja, bize absorbe lazım. HP lazım. Absorbe, HP, HP yenileme vesaire okey olabilir. Yok, kötü gördüm. Kötü gördüm. Evet. Duvar bir Miko Yeşim'imiz oldu. Hoş geldin Duvar Miko Yeşim. Bakalım ne yapacağız seninle. Dostlarım en önemli, bizim için en önemli olan simya elmas biliyorsunuz. Biraz riskli bir elmas denememiz var ama inşallah diyerek yola çıkıyoruz. İnşallah diyerek yola çıkıyoruz. Bir tane şuradan, bir tane şuradan. Birinci fremizi veriyoruz zaten. Bir fre verme hakkımız vardı. Bir daha inşallah fre vermeyelim. Bu geçiyor. Bu da geçiyor. Şöyle Terto geliyor. Şöyle de Miko geliyor. Abi şahanesin. Oyunum şahanesin. Çok güzel bir fre verdik tam yerinde. Bir fre verdik ve Miko elmasımız geldi. Miko elmas tabii ki 6'da 6 olduğu senaryoda kar vardır. Ve üstüne deneme şansımız da var. Her türlü güzel. Şu an mutluyum ben. Bakmadan hepsinde mutluyum. Şöyle bir bakalım. Bir şeyler gördüm ama beceri hasarına karşı koyma, büyülü saldırı değeri. Takılabilecek bir elmas. Gidebilecek bir elmas. Bakalım ticarete açık, sohbete açık.
Piyasadaki elmaslara bakalım. Güzel. Bu Miko elmas iyi oldu abi. Proje 2 aktif. Safir projesi. Safir'in potansiyeli daha yüksek dostlarım bizim için şu an. Bakalım Safir'de ilerlemeye çalışacağız. Elmas gibi yine Miko görmeye çalışacağız. Bakalım elimizde safirlerimiz var. Potansiyeli daha büyük bir yerdeyiz. Umarım yüzümüze güler. Tabii ki bir 6'da 6 istiyoruz. Birinci parlağımız bize gülümsüyor. İkincisi hep yanıyor. Neden böyle gidiyor bilmiyorum. Bir daha yandı. %70 dostlarım bunun olasılığı. Ne yaptın abiciğim? Neyse buralarda feda verdik diyelim. Nasıl yani? %70 ile 4 kere arka arkaya yandı mı? Ne yaptın abi? Ne yaptın abi? Ne yaptın babacığım? Ne yaptın? Bu kadar olmaz ya. Oo. Oo. Yani bir terto çıktı da. Baba Safir ne yaptın? Dostlar Safir katmanı çok yaktı. Dedim ki biraz üstlerden gidelim. Şimdi herhalde dedim artık yanmaz. Yeteri kadar dedim, yaktık dedim. Öyle düşündüm açıkçası. Şöyle vuruyoruz efendim. Geçiyor. İki tane Miko Safir'imiz bize gülümsüyor. Şaman, Sura, savaşçılara karşı güç. Oğlum çok iyi geldi lan. Ekmek çarpsın çok iyi geldi. Çok iyi geldi lan. Şaman, Sura ve zaten server bu yani. Server bu yani. VS'lik bu yani gerçekten. Bu satılabilir ya. Denemek içimden geliyordu. Bunu bir denemem lazım. Full agresif ve her şey de güzel yani. Kalabilir. Miko elmas gidiyor dostlarım. Biz kusursuz deneyeceğimiz için duvar Miko artı parlak artı mat 6'da 6 artı 2 tane de duvara veriyoruz. Bu birazcık daha değerli. Bu 1,5 mat falan ediyor diye söyleyeyim ben size. Öyle bir teklife veriyoruz. Hem de tam direkt elmas katmanı. İstediğimiz katman. İnşallah biz kusursuz da öyle bir şey yakalayacağız umuyoruz. Dostlar çok heyecanlı bir denemedeyiz. Şöyle göstereyim. Gerçekten heyecanlıyım şu an. Hadi bakalım. Terto'yu 49'a aldık ve şöyle bir şey dedik. Geçerse 5 won daha vereceğiz. O kardeşime bir 5 won benden. Heh, o kardeşimiz 5 won'u kazandı. Şimdi bunu 6'da 6 olduğu senaryoda yine atamıyoruz değil mi? Ama olsun. Kârına satıyoruz. Bakalım 6'da 6 mı? Değil. Yani 6'da 6 ama dandik. Bu satılmaz ve kullanılmaz. Şimdi geldik en heyecanlı yere. Kardeşimiz hemen damladı. Vereceğiz kanka paranı. Paranı vereceğiz kardeşim. Allah'ım sen bir kurban oldum. Allah'ım yarabbim şükür bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hadi bakalım. Şöyle bir 6'da 6. Bak ikincisi geldi. Bak bunun kankası geldi. Yakut'un kankası geldi. Beyaz kırmızı be. Kankası geldi be. O ne abi, efsun yok. Abi ne geldin? Baba ayıptır günahtır bu ne anana bu ne ya?
Lan yalandan bir efsun ekleseydin. Ya bu ne ya? Ya elmassın ya. Dostlar askerden arkadaşım geldi Nazım. Nazım'ın şu ana kadar en yüksek 55 level çar kasmış. Ve Ali'cim piyasaya hakim.
Piyasaya hakim.
En iyi itemim dedi KDP'ydi dedi. Şimdi onun deneme şansı 10x'te Nazım simya katmanının nasıl olduğunu bir görelim. Nazım kardeşim 10x'leri sana bıraktım. Şöyle gördük saflık derecesi.
Ne istiyorsun peki?
Şimdi kanka şu en üsttekileri görüyor musun? Bak en üstte diziller.
Evet.
Onları bir atalım.
Mitsiler.
Yani şeklinin değişmesini istiyorum açıkçası. Böyle bir...
Al o zaman.
Ha evet bunu istiyorum. Bir daha o bakmıyoruz.
Bakmayacağım.
En son bakalım. Yine bunu aynı talebim aynı şekilde.
Tamam.
Tamam.
Efsun istiyor musun bunlarda?
Bunlar da Efsun da gelirse atarız. O parlayanları sona bırakalım bebeğim.
Öyle yapacağım.
Tamam.
Atıyorum.
Evet. Tipi değişsin istiyoruz ama. Hani parlağa geçsin istiyoruz.
Ha.
Ama sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun.
Tamam. Öyle olsun.
Hadi bakalım. Heh, tamam.
Böyle yani.
Böyle.
Şimdi bakıyoruz.
Bakalım üstlerine gelelim. Ürünlerin.
Birinci.
Kritik, blok, yansıtma. Bu yaramaz.
Yaramaz.
Bu da yaramaz.
Yaramaz.
Bu da yaramaz.
Blok olsaydı yarardı biraz.
Biraz yarardı evet. Bu da yaramaz. Şimdi iki tane Matiko'yu birleştir.
Bu da yaramaz. Şöyle atıyorum.
Heh. At bakalım.
Al attım.
Heh, parlak.
Geldi.
Ona bakalım bebeğim.
Buradan bakalım.
Tamam oradan bakalım.
Ok delici yansıtma. Ah.
Ah yaramaz. Tamam bir terto yap bakalım iki taneden.
Bu ikisinden yapıyorum o zaman.
Yap o zaman hadi bakalım.
Al bakalım.
Heh.
Yaptım. Bu kadar.
Güzel güzel. Terto'da biraz çevirdin. Bakalım üstündekimizin efsununa.
Ne taraftan bakalım?
İstediğin taraftan bak. <laughs> Heh.
Kritik delici blok.
Oy, çok lan ama terto bir işe yaramaz işte.
Yes. Satarız ama satmaz mı?
<laughs> Tertoya.
Alınır.
Alınır mı diyor.
Alınır.
10x olduğu için.
Aynen öyle. Yeterli bu. Tadında.
Tamam reisim, alırlarsa satalım. Teşekkür ederim Nazımcığım.
Rica ederim.
Dostlar öncelikli olarak Onur kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Yani bu kadar bu simyaları denememizdeki asıl bunları sağlayan isim o. Yani kor çarklarında falan sponsor oldu. Zaten birlikte oynuyoruz oyunu da. Dedi ki Yakut canım çekti Ali dedi. Yakut gideceğim dedi. Kanka dedim hepsi o kısmını ben rica edebilir miyim dedim. O da tabii ki dedi, hay hay dedi. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Efso kısmını ben götüreceğim. Missi kısmını o götürecek. Bakalım Efso'dan 1'de 1'le başlamayı çok severim. 1'de 0'la başlıyoruz dostlarım. 2'de 1'e de okeyim. 2'de 0 biraz kötü gidiyor. 3'te 1, 4'te 2'ye okeyiz. 4'te 2. 4'te 2'ye okeyiz abi. Buradan da bir STR orta varsa çok tatlı olur. Duvar dediğimiz Yakut ve bir duvar daha, ikisi de aynı gelmiş. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Bir de tertomuz var. Bakalım buradan neler gelecek, ben size sonuçları gösteririm. Dostlarım merak edersiniz diye düşündüm. Yani Onur'umuzla dedim Discord'dan bu şekilde yapalım. O da hay hay dedi. Böyle birlikte yapıyoruz şimdi. Çünkü bu katmanı merak edersiniz diye düşündüm. Yakut olduğu için merak edebilirsiniz meraken diye. Bir kere daha meraken diyebilirim. Birinci parlağımız geldi. Birinci parlağımız geldi. Hoş geldi. Bir yanma. Parlak sonrası hiç iki parlak arka arkaya almadık. Yani gerçekten orada bir şanssızlık var. Birazcık. Ne bu bunlar? Nasıl yani? İkisi. Nasıl yani? <laughs>
Oyun dur dedi. Hayır.
Oyun dedi ki kardeşim ne olursun gitme dedi. Yakut'la ileri gitme dedi. Burası arkadaşlar yine de kar. Yine de kar çünkü STR Orsavlar 40 45 50. Öbürleri de 35. Normali de 16 17 falan. Yani burada net bir kar var.
Bunları satıp mat mix'i alırız.
Bunları satıp mat misli alıp bu sektörden devam edeceğiz. Dostlarım Yakut'a biraz destek olduk. O 6'da 6'ları birini parlakla takasladık. Bir şeyler yaptık, alışlar verişler falan filan derken biraz olasılık olarak zor bir yerdeyiz ama neden olmasın dediğimiz bir yerdeyiz. 3 başarılı yazısı mı lazım? 1, 2 ve 3 başarılı yazısı bizim için çok şahane olur. Ama tabi Onur'un 6'da 6 durumları da var biliyorsunuz. Birinci başarılı yazısı geldi. 6'da 6 değil. Şaşırtıcı. Maalesef ikinci de olmadı. 6'da 6 mı Onur'un peki? Kekre. <laughs> Kekre gelmiş.
Kekre gelmiş.
Bu sefer kekre gelmiş.
Ben daha denemem bro.
Sen istemiyorum. Ben denerim o zaman bir daha. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de abonelik atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.